Alo, benim. Facebook'a girdin mi? Selin'in status update'ini gördün mü? Ay inanmayacaksın. Ay inanmıyorum. Sizin burcunuz ne? Onun burcu ne sence? Ay dur, çok çekiyorsun. Şu olmuş muydu? Ne yapacaksın işte? Ya çocuk bana mı bakıyordu? Tamam, kumral, kıvırcık. Mı? Aa, benim karnım ağrıyor. Ben bugün gelemeyebilirim. Ay o ne? Of. Sence o kız mı daha güzel, ben mi daha güzelim? Sen kiminle beraberdin geçen gün? Bak o da aldatıyor. Onun kız arkadaşı değil o. Sen beni sevmiyorsun artık. Şu ne? Şundan arıyordum çünkü bende çok kırışıklık var. Onu şey yaptı ama... Ha, ha, ha. Ya bir bakabilir misin? Yani gelir gelmez ara... Kimdensin o? Kim, kimin sesi o? Kız sesi mi o arkadaki? O kim? Ben tanıyor muyum?